Şimdi junior programlar dediğimiz zaman 18 yaş altındaki öğrencilerin tercih ettiği programlar oluyor.
Evet.
Hayret edilesi geliyor bana, motivasyonla alakalı bir şey bence.
Bence de kesinlikle.
Selamlar.
Merhabalar.
Bugün aslında Samet Bey'le birlikteyiz. Sizlere ne desem bilemiyorum, Londra'nın kalbinden mi, Manchester'ın göz bebeği olan yerlerden mi, yoksa böyle serin esintileri olan Brighton'dan mı geldik desem bilemiyorum. Tabii ki Malvern House'dan Samet Bey'le birlikteyiz aslında. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Brighton sahillerinden diyelim bence.
Değil mi? <laughs> Birazcık rüzgarlı sahiller.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Geldiniz, vallahi şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun, sizin için geldik biliyorsunuz. Lemon Academy'ye özel buradayız.
Çok teşekkür ediyoruz açıkçası. Biz Malvern House'da çalışmayı çok seviyoruz. Çok uzun zamandır sizinle birlikte çalışıyoruz ve çok da keyifli öğrencilerimiz gidiyor. Çok keyifli işler birlikte başarıyoruz diyebilirim. Aslında bugün de birazcık size hem okulu sormak istiyorum, hem okuldaki öğrencileri sormak istiyorum. Çünkü birçok öğrenci bize sürekli şey diyor. Malvern House tam olarak nerede? Nasıl olacak? Nasıl gideceğim? Ne yapacağım? Nelerle karşılaşacağım? Bunların hepsini böyle bir özet bilgisini alacağız inşallah sizden.
Tabii ki. Öncelikle Malvern House bildiğiniz üzere İngiltere'nin en köklü dil okullarından biri. 3 kampüsümüz var.
Evet.
Tüm kampüslerimiz merkezi lokasyonlarda bulunuyor. Londra'nın, Manchester'ın ve bahsettiğiniz gibi Brighton'ın hemen merkezinde yer alıyoruz. Butik bir dil okulu, öğrencilere biraz daha British Experience, İngiliz deneyimi sunan bir dil okulu. Çeşitli programlarımız var. Genel İngilizce programları, IELTS, TOEFL hazırlık programları ve üniversite hazırlık programlarımız mevcut.
Hı hı.
Bir de junior öğrenciler için yaz kampları sunuyoruz.
Uf, Junior'lar çok tabii ayrı bir dünya şimdi. <laughs> Ondan bahsetmek gerekiyor.
Evet. <laughs>
Hazır siz girmişken o zaman hemen Junior'lardan başlayacağım. Şimdi Junior programlar dediğimiz zaman 18 yaş altındaki öğrencilerin tercih ettiği programlar oluyor.
Evet.
Ailelerin aslında bu programlara karar verebilmesi için en geç Şubat'a kadar bir yol haritası belirlemiş olması gerekiyor.
Hı hı.
Mesela bize şöyle sorular çok geliyor. Mayıs ayında ben kızımı bu yaz bir kampa göndermek istiyorum, yaz kampı.
Hı hı.
Bulabilir miyiz yer Malvern House'da? Mayıs ayında, Temmuz için.
Şöyle bir durum söz konusu. Pandemi sonrası yaz kamplarında çok yoğun bir talep alıyoruz. Bu yaz özellikle full kontenjan gittik okullarımızda. Biz biliyorsunuz kendi standart kampüslerimizin dışında üniversiteler içerisinde de yaz kampları sunuyoruz öğrencilere. Manchester'da Metropolitan Üniversitesi'nde, bu yaz Brighton'da Sussex Üniversitesi'nde bir yaz kampımız olacak. Dolayısıyla dünyanın her yerinden yoğun talep aldığı için Mayıs dönemi biraz geç olabilir. Ama biz her zaman işte sezonlara ayırıp öğrencilere bir kontenjan açmaya çalışıyoruz. Şartları zorluyoruz. Dolayısıyla Mayıs ayı hani %100 kontenjan kalmaz, geç kaldım gibi düşünmemesinde fayda var velilerin. Ama dediğiniz doğru, Şubat gibi finalize etmekte ve karar vermekte fayda var yaz kampları için.
Tabii ki. Şimdi peki mesela hani öğrenciler geliyorlar, ailelerden bağımsız bir şekilde geliyorlar. Ve aileler inanılmaz panik ve Bu tarz junior programları organize edebilmek bence çok büyük bir başarı. Çok büyük bir sorumluluğu var okulun. Burada hepimize çok farklı sorumluluklar düşüyor ama en büyük pastadaki <laughs> sorumlu okul diyebilirim burada. Şimdi öğrencilere emanet ediyoruz sizlere. Peki bu öğrenciler nerede kalıyorlar?
Bu öğrenciler okulların yurtlarında kalıyorlar. Her öğrenci grubu için, giriş yapan öğrenci grubu için supervisor'lar oluyor başlarında. Dediğiniz gibi şimdi küçük öğrenciler olunca biz de biraz daha dikkatli davranmak zorundayız. Dolayısıyla öğrencilerin girişleri, çıkışları, yemekleri, yemek saatleri, gezileri her şeyi denetim altında. Supervisor'lar tarafından denetleniyorlar.
Tabii akşam öyle çıkıyorum diyemez değil mi?
Ailelerde hayır, tabii ki junior öğrencilerin öyle bir lüksü maalesef yok. Gelecek öğrencilere de buradan belirtmiş olalım. Öyle kafanıza göre akşam ben gidiyorum diyemiyorsunuz. Zaten güvenlik gereği buna müsaade edemiyoruz.
Aile yanı konaklamada kalmıyorlar yani yurtta kalıyorlar aslında.
Hı hı. Aile yanı konaklama da tercih edebiliyorlar. Biz aile yanı konaklamayı da sunuyoruz öğrencilere. Orada da aile aslında koruyucu aile gibi oluyor. Bu sefer öğrencinin denetimi, güvenliği supervisor'da değil de ailede olmuş oluyor. Ama genellikle öğrenciler yurtta kalmayı tercih ediyorlar. Yurt ortamı biraz daha işte yazın zaten 2 hafta, 3 hafta programlara geldikleri için daha eğlenceli geliyor sanırım onlara. O yüzden yurtta kalmayı tercih ediyorlar.
Değil mi? Arkadaşlarıyla bir arada oluyorlar ve böyle sürekli bir aktivite modundasınız zaten.
Evet.
Şimdi Junior'ın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de şu.
Aynen.
Aslında öğrenci Malvern House'a geliyor ve baştan sona hani ekstra bir fiyat çıkmıyor ya da işte mesela öğrenciler hep birlikte Tower Bridge'e gidecekler ve orayı ziyaret edecekler.
Hı hı. Evet.
Tamam, bu da dahil. Yani yol parası vermenize gerek yok, cep harçlığı vermenize gerek yok. Çocuğunuza vereceğiniz tek bir ücret var. O hani canı oraya gittiğinde bir dondurma isterse, size hediyelik bir şey almak isterse ki istiyorlar. Junior'ları tutamıyoruz bu arada.
Evet, onların talepleri bitmiyor biliyorsunuz.
Zaruri bir harcamaları olmuyor aslında. Bunların hepsi dahil olmuş oluyor. Çünkü küçük öğrenciler hani orada cebinden para çıkar, kaybedebilir, her şey olabilir.
Evet.
Bunu da dikkate alıyoruz aslında.
Yani biz tamamen paket program içerisinde öğrencinin gezileri, günlük aktiviteleri, yemesi, içmesi her şey dahil sunuyoruz dediğiniz gibi. Öğrencinin herhangi ekstra bir maliyeti işte hediyeler vesaire dışında söz konusu olmuyor.
Veliler daha çok dikkat ediyor. Yani sonradan hani çocuk şimdi otobüsle gidecek, otobüs ücretini de hani hesaplamamız gerekiyor mu gibi çekinceleri oluyor.
Evet, evet.
Şimdi de zaten biliyorsunuz okullar açıldı ve bütün veliler heyecanla junior programları da bekliyorlar.
Evet. Bir de şimdi geçen yazdan işte gitmek isteyip öğrenciyi gönderemeyen kontenjanlar da olduğu için veliler de bekliyor.
<laughs> Maalesef.
Bizde de bekleyenler mevcut sizin aracılığımızla.
<laughs>
Şimdi onlara bir hazırlık döneminde gibiyiz.
Şahane, güzel de keyifli başlayacağız diye düşünüyorum ben. Peki genel İngilizce programlarını tercih eden öğrenciler için artık 18 yaşının üzerine geldik.
Evet.
Tabii bu arada şöyle bir istisna da var.
Yetişkinler.
Bunu da öğrencilere söylemek istiyorum. 16, 17 ve 18 yaşındalarsa, yani 16 yaşını doldurmuş öğrenciler de genel İngilizce programlarını istiyorlarsa katılabiliyorlar zaten.
Hı. Evet, yani 16 yaş biraz bizim için sınır yaş. 16 yaş öğrenci yetişkin programa da katılabilir. Derse ki ya ben işte 18, 20, 25 yaşındaki öğrencilerle eğitim almak istemiyorum. Biraz daha işte 12-16 yaş aralığındaki öğrencilerle eğitim almak istiyorum. Junior programlarına da katılabilir. Orada biz biraz öğrencinin tercihine bırakıyoruz.
Tabii birazcık da tercih ekonomiye de dönebiliyor orada.
Evet, aynen.
<laughs> Aile yanı konaklamada kalmanız zorunlu oluyor bu arada. 16, 17, 18 yaşındaysanız mutlaka full konaklama alıyorsunuz.
Evet.
Öyle ay aman ben bugün gittim şu gün geldim yok. Aileye Tabi oluyorsunuz. O önemli bir detay oluyor. Ve yeme içmenizi de yine hani komple almanız gerekiyor. Full board olacak. Normalde aile yanı konaklamalarda benim en sevdiğim şey sabah kahvaltısını alıyorlar ve sonra hani kendilerine kalmış oluyor.
Evet.
İşte istiyorlarsa akşam yemeği alıyorlar ama hiç de gerek görmüyorum ben İngiltere'de, bilmiyorum. Öğrenci gidiyor ve sosyalleşiyor. Zaten Malvern House buna izin de vermiyor.
Evet.
Hani onu <laughs> söyleyeyim.
Ha, doğru diyorsunuz, aynen. Şimdi yetişkin öğrencinin zaten işte öğle yemeğini, akşam yemeğini oradaki arkadaşlarıyla vesaire dışarıda sosyalleşerek, vakit geçirerek yediği için böyle bir ihtiyacı olmuyor ama junior'larda böyle bir durum söz konusu.
Kesinlikle. Şimdi aslında 18 yaş üzerindeki öğrenciler birçoğu şunu merak ediyor. İşte genel İngilizce programlar var. Yarı yoğun var, bir de yoğun İngilizce programlar var.
Evet.
Benim Malvern House'da en sevdiğim şeylerden birisi. Özellikle Londra için söyleyeceğim. Bazı kampüslerde biraz daha geç başlayabiliyorlar ama sabahın köründe başlatıyorsunuz <laughs> öğrencileri derse.
Hı hı. <laughs>
Öğlen 12'den önce dersler bitmiş oluyor ve normal diğer program, yani diğer kurslarda aldıkları dersler de 20 saat dolduruyor ve bitiyor.
Evet. Hı hı.
Alacağı ders bitiyor. Tabii sabahın köründe dedim yani 9'da başlıyorlar.
Şimdi buraya şöyle girmek istiyorum.
8.30 olabiliyor.
Bazı insanlar biliyorsunuz sabah uyanmakta çok güçlük çekiyorlar. Biz bunun için öğleden sonra dersleri de sunuyoruz. Yani gözünüz korkmasın.
Tavsiye etmesek de. <laughs>
Yani isteyen öğrenciler öğleden önce işte eğitimini tamamlayıp öğleden sonra sosyal aktivitelerine katılabilir.
Tabii.
İsteyen öğrenci ben erken uyanmak istemiyorum, sabahın köründe kendime gelemiyorum diyorsa öğleden sonra programlara da katılabilir.
Aslında şu var, sizdeki durum bütün gün öğrenciye kalıyor. Yani 11.45 gibi ders bitiyor ve sonra öğrenci zaten Londra'nın göbeğinde.
Evet.
Yani nereye gitmek istiyorsun? Zaten iki adım atsa Harry Potter'ın <laughs> çekildiği, yani King's Cross'tan bahsediyoruz. Yani çok büyük değil.
Siz benden çok gittiniz okula.
<laughs>
Bence size soralım. Nereye gitsin öğrenciler? Öğle yemeğine nereye gitsinler?
Evet. <laughs> Değil mi? Öğle yemeği.
Kampüsten çıktılar.
Açıkçası öğle yemeğine Malvern House'da çok güzel aktiviteler oluyor ve çok güzel etkinlikler oluyor.
Hı.
Doğrudan her cuma hatta yani çok biliyorum, hatta bazen biz de katılabilir miyiz, çok <laughs> güzel bir yere gidiyorsunuz deyip hemen dahil olmak istiyoruz.
<laughs>
Öğrenci geldiğinde hep istediği şey şu oluyor. İşte ben nereye gideceğim, nasıl hareket edeceğim, ne olacak? Çıktık okuldan, okuldan çıktıktan sonra okul zaten bir aktivite yapıyor. Hele siz şey yapıyorsunuz, yani speaking aktiviteleri yapıyorsunuz okulda.
Evet, movie club'lar vesaire çok fazla etkinlik dönüyor okul içerisinde. O öğrenciyi etkin tutuyor.
Kesinlikle. Yani dil öğrenmek için zaten önemli olan sosyalleşebilmek değil mi?
Evet. Dilin en önemli şeyi biliyorsunuz duyarak öğreniyorsunuz. O bir dile maruz kalmanız gerekiyor günün her anında. Bu sadece sosyalleşmek de değil. Yani gittiğinizde alışveriş yaparken bile İngilizce konuşmanız gerekiyor ki o dili iyice öğrenebilin. Biz de onu işte sağlamaya çalışıyoruz bu etkinliklerle, aktivitelerle, workshoplarla öğrenciyi devamlı İngilizceye maruz bırakıyoruz günün her anında.
Şahanesiniz. Yani aralarda bile bazen öğrencilerin attığı storyleri görüyorum. Langırt oynuyorsunuz. Hocalar zaten hiç öğretmenler odasına girmiyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani Malvern House'un öyle bir büyüsü var bence. Öğretmenler çıkışta öğrencilerle birlikteler. Yine aynı şekilde hani aralarda, ders aralarında beraberler.
Evet.
Farklı bir atmosfer bence.
Biz öğrencilere olabildiğince British Experience dedim ya başında da, İngilizceye ve İngiliz kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Giden öğrencilerden de güzel feedbackler de alıyoruz bu doğrultuda. Sizin de dediğiniz gibi. Güzel vakit geçiriyorlar, iyi eğitim alıyorlar.
Gerçekten. Şimdi mesela hani Londra'da bir şubeniz var. Aynı şekilde Manchester'da da aynı durum söz konusu. Brighton'da da.
Evet, Brighton kampüsümüz biraz daha küçük diğer kampüslerimize göre. Manchester ve Londra kampüslerimizde çok daha fazla sınıf var ama Brighton zaten şehir olarak da biliyorsunuz biraz daha şey. Genellikle işte özellikle yetişkin öğrencilerin tercihi biraz daha sahil kenarı olsun vesaire. Brighton'ken junior öğrencilerin Dream City London oluyor.
Ya Brighton'daki en sevdiğim şey her yere yürüyerek gidebiliyorsunuz zaten. Sokaklarda bir bakıyorsunuz kaybolmuşsunuz ve yani şöyle sahili görebiliyorsunuz. Okuldan gidiyorsunuz 3 dakika içerisinde zaten sahildesiniz.
Evet.
Daha merkezi neresi olabilirdi bilmiyorum.
Diğer kampüslerimiz de çok merkezi ama biliyorsunuz yani.
Evet.
Londra'da direkt Soho'nun göbeğindesiniz ki ben Soho'yu çok severim. Öğrencilere de tavsiyemdir ilk kez gideceklere hemen kendilerini Soho'ya atsınlar. Manchester'da keza öyle. Piccadilly'deyiz biliyorsunuz.
Çok renkli. Ben Manchester'daki kampüse bir kere gidebildim ve o gittiğimizde gördüğüm şey şuydu.
Hı hı.
Ne yapmışsınız? Yani yine hani şahane. Öğrenciler gittiklerinde sevdikleri şey şu oluyor. İşte hani okulun içerisinde en azından ben bir ortam yakalayayım ve o ortamda bir şeyler yapayım.
Hı hı.
İşte bazen ben eğitim sistemini anlatırken öğrenciler çok şaşırıyor. Çünkü işte diyorum ki tabu oynayacaksınız derste ve dersiniz bu.
Hı hı.
Gerçekten <laughs> gibi tepkiler alıyoruz.
Çünkü bizim öğrenciler biliyorsunuz biraz daha İngilizce işte sadece gramer öğrenmek odaklı gördükleri için zannediyorlar ki oraya gittiklerinde motomot bir hoca gelecek, tahtaya yazacak ya da bir şeyler anlatıp gidecek. Hayır, öyle değil. Biz öğrenciyi dediğiniz gibi işte sonrasında aktivitelerle, workshoplarla desteklemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Zaten böyle yaptığımız için de güzel dönüşler alıyoruz diye düşünüyorum.
Hakikaten giden öğrencilerin böyle ya ben Malvern House'a gitmek istiyorum. Arkadaşları da özellikle hemen böyle bir <laughs>
Hı hı. Götürelim sizi hemen buradan çıkışta en uygun uçak biletiyle.
aşağıya link bırakalım o zaman. Yurt dışına ışınlanma butonuna tıklasınlar ve direkt ışınlayalım onları.
Aynen.
Bir tane öğrenci gitsin Malvern House'a. Arkadaşlar kesinlikle ben Malvern House'u çok beğendim ve Malvern House'a gideceğim diyor. Yani daha şey görmedim yani. Ben Malvern House'a gittim ama gitmek istemiyorum. İşte arkadaşım başka bir yere gitsin, kardeşim başka bir yere gitsin. Hiç karşılaşmadım.
Zaten bizim kayıt süreçlerimizi siz yönettiğiniz için daha iyi biliyorsunuz. Gelen öğrencilerin mutlaka okulla bir geçmişi var. Ya geçen sene benim kuzenim gelmişti, geçen sene işte kardeşim gelmişti vesaire. Bir yerden referansla geldikleri için dediğiniz doğru. Gelen öğrenci memnuniyeti yüksek.
Ya şunu söyleyeyim, bazen diyorlar ki 11 sene önce ablam geldi Malvern House'a. <laughs> Evet diyor, bana Malvern House'a tekrar gitmen gerekiyor dedi.
<laughs>
Bu tarz dönüşler çok alıyoruz. Hakikaten bu.
O da köklü okul olmanın avantajlarından biri. Bahsetmiştim biliyorsunuz.
Şu da farkı var. Aslında sizdeki eğitmenler de köklü. Yani sadece okul değil, onu söylemek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Yani öğretmenler de hakikaten yıllardır oradalar. Hiç değişmiyor. Yani bu çok güzel bir şey çünkü hani okulda öğretmenler de değişmesi de aslında hani sürekli bir şeyler değişiyor demek oluyor.
Tabii ki yani şimdi okulun dinamiklerini bilen eğitmenlerle devam etmenin çok fazla avantajı var. Biz de o avantajları faydasını yaşıyoruz.
Bazen öğretmenlere de şaşırıyorum biliyor musunuz? Yani çünkü hani hep sıfırdan gelen öğrencilerle Aynı enerjiyle nasıl başarıyorlar böyle hayret edilesi geliyor bana. Motivasyonla alakalı bir şey bence.
Bence de kesinlikle. Eğitim aşkı. Biz de o aşkı taşıyoruz öğrencilerin yurt dışında eğitim alması için çabalıyoruz.
Çünkü mesela tabii ki. <laughs> Kesinlikle yani ne zaman yani bütün sorularınız bazen diyoruz ki hep aynı şekilde geliyor ve aynı düzenekte gidiyor.
Evet.
Ama ne olursa olsun sizin için ilk olduğunu bilmek çok başka bir şey. Ona yardımcı olabilmek, o serüvene eşlik edebilmek çok heyecan verici.
Tabii öğrencilerin hayatlarına dokunuyorsunuz ve hayatlarıyla ilgili güzel anılar biriktirmesine vesile oluyorsunuz. Burada da bizim eğitmenlerimiz de aslında aynı şekilde öğrencilerin hayatlarına dokundukları için bununla besleniyorlar ve bu yüzden de uzun yıllardır bu işi yapıyorlar diye düşünüyorum. Yani ben de öğretmen kadrosuyla zaman zaman işte bir araya geliyorum. Bir araya geldiğimde hepsi gayet bu işi yapmaktan memnunlar.
Şahanesiniz gerçekten. Okulun zaten enerjisi hiç bitmiyor diyebilirim Malvern House için. Peki öğrencilere mesela ben şununla çok karşılaşıyorum. Ya ben sıfır bir İngilizceyle gelsem, okuldaki eğitmenler yabancı, arkadaşlarım yabancı. Tamam o zaman ben B1, B2 olana kadar beklesem de mi gelsem yoksa sıfır bir İngilizceyle gelmeli miyim?
Hı hı.
Sizin fikriniz ne olur?
Bana göre ben bu arada kendim de tercümanlık mezunuyum. İngilizcenin böyle yani kökeninden geliyorum diyebilirim. Hayatımda hep böyle İngilizce eğitimi ve İngilizce İngiltere'de eğitimle ilgili geçti diyebilirim. Bence bir dili bir bebeğin öğrendiği gibi düşünmek lazım. Duyarak öğreniyorsunuz. Yani sıfır giden bir öğrenci de ki şu anda teknoloji de çok gelişti. Yani öğrenci kendini ifade edemediği noktada bir kriz yaşandığında ya da işte bir sorun yaşadığında rahatlıkla translate uygulamalarını kullanarak o krizi aşabiliyor. Dolayısıyla ben hiç dil bilmeyen öğrencinin de gitmesi taraftarıyım. Hatta daha da yararlı buluyorum. Çünkü duyarak öğrenmiş oluyor. Yani buradan herhangi bir bilgi birikimiyle değil, oradan duyduğuyla öğrenmeye başladığı için ben daha faydalı buluyorum şahsen. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle katılıyorum. Yok, kesinlikle katılıyorum. Çünkü burada şey de devreye giriyor. Yani sıfırdan gidebilmek ne olursa olsun temelini yanlış bir şeyin üzerine atmamış oluyor. Burada Türkiye'de bir kursa gittiklerinde açık konuşayım yani nefes alsanız bir kur atlıyorsunuz.
Evet.
Kursu zaten gitmeden önce 5 kur birden alıyorsunuz.
Doğru.
Yani şey diyorlar hatta işte 5 kur al 3 kurun ücretini <laughs> öde şu olsun falan. Bir anda kendinizi 5 kur bitirmiş buluyorsunuz. Bazen öğrencilerle yaşadığımız en büyük problem seviye belirleme sınavına giriyorlar.
Evet.
Seviye A2 çıkıyor. Çocuk bize diyor ki hayır ben B2 sertifikam var ve bitirdim. İşte o öyle olmuyor. Yani İngiltere'deki sistem biraz daha farklı. Siz ne yaparsanız yapın, öğretmenleriniz derste sizin geçmenizi istemiyorsa orada bir değişikliğe gidilmiyor.
Evet.
Yani hani sınavdan aldığınız not ya da başka bir şey sınıftaki aktivitelere katılmanız, derslere nasıl katılıyorsunuz, dinlediğinizi anlıyor musunuz? Bazen o kadar eğlenceli dersler geçiyor ki öğrenciler ne yaşadığını anlamıyor sanki, değil mi?
Ya burada bir de şeyi katmak istiyorum. Temelden bahsettiniz. Çok doğru. Yani sıfır giden öğrenciler için özellikle. Şimdi temelinde aksan mevzusuna gelecek olursak bir kelimeyi nasıl öğrenirseniz öyle telaffuz etmeye devam ediyorsunuz. Sıfırdan giden öğrenci direkt orada artık ana dilinde, bir de İngiliz aksanı biliyorsunuz yani en Ben İngiliz aksanı taraftarıyım. Direkt o aksanla öğrendiğiniz için siz de o şekilde telaffuz etmeye çalışıyor, o şekilde telaffuz etmeye başlıyorsunuz. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki bir de aslında burada önemli olan nokta da şu, yani öğrenci gittiğinde zorlanmayacağını da bilmesini istiyorum ben aslında öğrencilerin. Ha, çok korkuyorlar, korkunun acelede faydası yok aslında. Hani menüden sadece yapmaları gereken tek bir şey var. Şöyle menüye bakıyorsunuz, bir deyin.
Hı hı.
Yani hiç mi bir şey bulamadınız? Burger King'e gidin. Bir yani hani Türkiye'de de var, Whopper diyeceksin, şöyle yapacaksın.
Evet, doğru.
O zaten sana rakam veriyor, şey veriyor. Market yine aynı şekilde beden diliyle anlaşabildiklerini gördüklerinde zaten bence çok büyük bir özgüven de geliyor öğrencilere.
Hı hı. Ya bu arada biz tabii dünyanın her yerinden öğrenci alıyoruz. Latin Amerika'dan da öğrencilerimiz geliyor, işte Suudi Arabistan'dan da öğrencilerimiz geliyor, İtalya'dan da. Ben bu konuda Türk öğrencilerimizi takdir ediyorum. Çünkü Türk öğrencilerin özgüveni genellikle çok yüksek oluyor. Beden dili dediniz. Biz zaten millet olarak beden diliyle anlaşmaya alışık olduğumuz için her şekilde kendilerini ifade ediyorlar.
Sıcak.
Ben daha hiç yani böyle tabii arada çekingen öğrenciler çıkıyor da beden diliyle sorununu çözemeyen Türk öğrenci görmedim diyebilirim. O yüzden kendilerine güvensinler.
Kesinlikle.
Bir şekilde kendilerini ifade ediyorlar.
Kesinlikle yani dediğiniz gibi mesela Asyalı öğrenciler çok daha çekingen kalabiliyor ama ben bu yaz özellikle Malvern House çok çeşitliydi, yani ne kadar çok öğrenci <laughs> vardı. Özellikle İtalyanlar, Brezilyalılar, yine aynı şekilde Fransız, İtalyan, İspanyol, hani Avrupa ağırlıklı da öğrencileri görmüş olmak bizim için çok mutluluk verici diyebilirim. Türk öğrencilerin en çok korktuğu şeylerden birisi de işte ben mesela sınıfa gideceğim.
Hı hı.
14 kişilik bir sınıfta 7-8 tane Türk olursa.
Bizim hani dediğiniz gibi çeşitliliğimiz olması çok büyük bir avantaj. Aslında bu öğrenciler yani sadece junior yetişkin diye ayırmıyorum. Hepsi için geçerli. Geleceklerine bir yatırım yapıyorlar baktığınız zaman. Bu zamansal da bir yatırım anlamına geliyor. Olabildiğince network sağlamaları lazım. Network de nasıl edinilir? Farklı milletlerden, farklı insanlarla tanışarak, vakit geçirerek ve bağlar kurarak ki bu aynı dönemde dil eğitimi alan öğrenciler, işte aynı sınıfta eğitim alan öğrenciler zaten çok farklı bağlar kuruyorlar. Farklı kültürleri öğreniyorlar. Bu network edinmek çok önemli. Biz de bu yüzden böyle işte çeşitliliği arttırmaya çalışıyoruz okullarımızda. Dediğiniz gibi Avrupa'dan çok fazla öğrencimiz var. İtalya, İspanya, Brezilya, Latin Amerika'dan yine. Türk öğrencilerimiz de tabii ki yoğun bir şekilde tercih ediyor ama o yoğunluk içerisinde çok fazla denk gelmiyor diyebilirim.
Aynı sınıfta 2 tane Türk okeydir zaten. Hani ben bu yazın yani zaten biliyorsunuz en çok ve en kalabalık olunan dönemdir.
Tabii, aynen.
Aynı sınıfta maksimum 2 Türk öğrenci gördük. Birçoğu da şey dedi, yani çok fazla sınıf açtığınız için aslında bu da bence bir alternatif.
Evet.
Yani aslında ben Malvern House'u şu yüzden de takdir ediyorum. Şimdi birçok butik okul var. Franchise okullar da var tabii ki ama Malvern House'u İngiltere dediğimiz zaman İngiltere'de uzmanlaşmış bir okula gitmek öğrencilerin çok daha ilgisini çeken bir noktada oluyor.
Evet.
Bir de sadece tek bir okul ve tek sistem yok. Yani hani bazı farklı okullar var ve butik dediğimiz zaman öğrencilerin akıllarına hemen şey geliyor. Çok pahalı.
Durumu falan. Ha.
Pahalı mı? Allah'ım <laughs> ne kadar? Kaç para sorusu çok fazla geliyor ve bu gerçekten öğrencilerin en çok korktuğu ve en çok çekindiği şeylerden birisi oluyor ama Malvern House'un takip ettiğiniz zaman aslında kampanyaları ve güncel Dönemlerini takip ettiğiniz zaman gerçekten uyguna da yakalayabiliyorsunuz ama bu şuna benziyor değil mi?
Hı hı.
Mesela öğrenciler yurt dışında bir eğitim planlıyorlarsa ne kadar önden harekete geçerse, ne kadar önden planlama yaparsa o kadar da sistemleri de güzel gidiyor, vize başvuru süreçleri de kolay gidiyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani erken kayıt olmanın, erken tarz işlemlere başlamanın çok büyük avantajları var. Özellikle Türkiye gibi enflasyonun olduğu bir ülkede, dövizin her gün kat ve kat arttığı bir ülkede erken karar veren öğrenciler her zaman çok daha avantajlı hale geliyorlar.
Bir de yani hani okula baktığınız zaman da aslında hani eğitim sistemi ve kaç yıllık bir okul olduğu da çok önemli bence. Girdiğiniz andan itibaren de sizi kesinlikle etkiliyor. Malvern House'a gitmeyi düşünen öğrencilere kesinlikle bu tecrübeyi yaşayanlardan dinlemelerini tavsiye ederim. Ve birçok öğrenci yorumları var açıkçası.
Hı hı.
Malvern House deyip YouTube'a yazmış olmanız bile yeterli olacaktır. Çok fazla öğrencimiz var. Çok fazla memnun öğrencimiz var.
Evet.
Çok güzel yorumlar var. Bunları takip ettikten sonra öğrenciler aslında bakıyor ve yol haritasına girmeleri kolaylaşıyor sanki.
Ya ben bu konuda çok şanslı hissediyorum. Yani hemen hemen bu zamana kadar hiçbir öğrenciden ben bu okuldan memnun kalmadım ya da işte <laughs> evet ama maşallah diyelim.
Nazar değdirmeyin. <laughs>
Yani öğrenciler genellikle memnuniyetle ayrılıyor ve başkalarına da memnuniyetle tavsiye ediyorlar. Bu konuda hem kendimi hem beraber çalıştığımız sizin gibi partnerlerimizle şanslı hissediyorum.
Biz de sizinle çalışmaktan çok mutluyuz ve çok da şanslı hissediyoruz açıkçası.
Güzel.
Bugün buraya geldiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Ankara'ya kadar geldiniz hakikaten. Çok da keyifli bir sohbet oldu. Umuyorum öğrencilerin de merak ettiği bütün soruları da cevaplamışızdır.
Zaten daha fazla soruları varsa hep sizinle birlikteler biliyorsunuz.
<laughs> Aşağıya yorum da yazabilirsiniz. Belki bir sonraki videonun konusunu onlardan da belirleyebiliriz. Görüşmek üzere.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.